Şimdi Buerger hastalığım var. Buerger. Bu bulan adamın ismi.
Evet.
Hastalığın esas ismi tromboanjitis obliterans. Niye anlatıyorum bunu? Şimdi iyi anlayacaksın. Tromboanji, trombo demek
Kan.
hayır, trombo demek tıkanıklık demek. Anjiitis demek damar iltihabı demek. Damar iltihabı. Obliterans demek damarın tıkanması. Şimdi hepsi damar tıkanıklığı. Yani adamda şeker hastalığı vardır, damarı tıkanır. Çok sigara içicisidir, damarı tıkanır. Ee, çok yağlı yer, damarı tıkanır. Çok et, süt yer, damarı tıkanır. Yaşa bağlı damarı tıkanır. Burada bir farklılık olması lazım. Farklılık bütün sıkıntı zaten. Buerger denen adam bunu bulmuş, ismini vermiş. Burada en önemli şey damar iltihabı. Bu damar iltihabı bildiğin mikropların damara bulaşıp da orada bir iltihap de-, olayı değil. Burada olay şu. Vücutta bir hassasiyet var. Hassasiyet, bildiğin alerji var diyelim. Tamam mı? Bu alerji, bu hassasiyet her şeyden etkileneceğin gibi en çok etkileneceği şey sigaradır. Sigaradan etkileniyor musun? Etkileniyorsun. Ne oluyor peki sigaradan etkilenince? Vücudun askerleri vardır. Kanda dolaşan, dokuda dolaşan. Bunlar hazır beklerler. Bir mikrop girdiği zaman saldırmak için. Ama sana mikrop girmese bile senin sigaraya verdiğin alerjik yanıt bunları harekete geçirir ve damarına saldırtır. Damarına saldırınca damarın iyice daralır. Normalde bacağın şu. Şurada bir bacak yapayım ben sana. Şu senin bacağın olsun. Sağ bacağın olsun. Normalde nedir? Kan kalpten aşağı doğru gelir, bacağın dizine kadar üçe ayrılır damarın dizden sonra ve o kan bütün dokularına gider ve böylece hayatta kalırsın bacağın.
Evet.
Ama tromboanjitis obliterans'ta, yani Buerger hastalığında senin şu küçük damarların, şu damarlarına vücudunun askerleri saldırır. Hem içeriden hem dışarıdan bunu daraltır. Yani birden damar büzüşür. Damar büzüştü. Buradaki damarlar da büzüştü. Artık aşağıya kan götürecek yer kalmaz. O yüzden yaralar olmaya başlar parmaklarda, ayaklarda. Tamam mı?
Evet.
Yani bu aslında sigaraya bağlı bir alerji gibidir. Sigara içmeyi bırak, dumanını bile e, aynı odada solusan direkt damarların büzüşür. Hastalık bu. Ve biz bu hastalığı tanısını koyarken önce bir Doppler yaparız.
Usta eller yapması lazım bu Doppler'i. Tanıyı koyduk. Bir de ne yapacağımızı görmek için anjiyo yaparız. Ama bu anjiyoyu kesinlikle bu bacaktan ve bu damar sisteminden yapmayız. Nereden yaparız? Eğer kolda yoksa bu hastalık, koldan yaparız. Hadi olmadı, kol olmadı, diğer bacaktan yaparız. Kesinlikle bu damarları ayağının bileğinden, dizin arkasından, kasıktan iğne sokmayız. Çünkü iğne de aynı zamanda burayı uyarır, alerjendir ve damarı o da büzüştürür. Hadi üzerine üstlük senin yaptığın hem anjiyoyla iğne yaptırıyorsun, iğneyle anjiyo yaptırıyorsun, artı bir de balon yapıyorlar oraya. Balonda ne? Buradan kateteri sokuyorsun, şu boşlukta bir balonu şişiriyorsun, damarı genişletiyorsun. Zaten damar duvarım benim hassas. Çok kırılgan. Bir de balonla şişirdiğin zaman iyice uyarı oluyor, haş tekrar şey yapıyor. Anjiyodan, damardan, balondan hemen sonra bacağın hafif iyileşir gibi olur, hemen bozulur. Genişler, çıkarsın anjiyodan, eve gittiğinde tekrar tıkanır bu. Hem de daha fazla. O yüzden buradaki şikayetlerin hemen artar. Buerger hastalığında tedavi şudur. Biz bu hastalığın buna uyaran sinirleri biz düzeltiyoruz ki hiç damara dokunmuyoruz. Bunu kasan, uyaran sinirleri gevşettiğimiz zaman bel, e, karından yaptığımız ameliyatta damar gevşiyor. Ameliyattan sonra zaten görmüşsündür, bir rahatlama gelir. O zaman damar tekrar gevşiyor. Sinirleri kestik. Evet, kasıktan, şey, karından yaptığımız ameliyatta sinirleri yok ettik. Bunu kasan sinirler geçti. Artık kök hücreler yaptık. Kök hücre. Bundan sonra senin tedavin yalnızca yara tedavisi ve devamlı yürüyüşle beraber kök hücrelerin ve bu sinire yaptığımız tedavinin gittiği her gün daha iyiye gittiğini göreceksin. Hiç acele etmemen lazım. Acele ettirip buraya anjiyo ve balon yaparsan sistem tamamen bozulur.
Hocam ben etmedim. Onların tavsiyesi. Ben etmedim. Hani beni anjiyo gönderin demedim.
Ama tamam, ama tamam da bilmek lazım bunu yani. Tamam, doktor öyle demiş olabilir ama tabii sen de haklısın. Ben ne bileyim kardeşim, doktor öyle dedi. Ama biz bunu yaptıktan sonra sana bunu söylüyoruz. Bu bacağa yalnızca anjiyo, bu bacağa yalnızca yara tedavisi yapılacak ve devamlı yürüyeceksin. Ben sana hiç anjiyo yaptır, bacağına şöyle baktır dedim mi?
Yok.
Yok. Ama işte bunlar hep tıbbın sorunları. Senin sorunun değil ama sorunu sen çekiyorsun.
Evet hocam, şu an geldik şeydeyiz.
Ha, bu, bu tıbbın sorunu.
Şimdi, şimdi benim sana tekrar önerim. Şu yaraların seni çok çok rahatsız etmiyorsa yine iğne, bizim sana verdiğimiz e, damar genişletici ilaç var.
Hangisi?
Mesela bu diltizem veriyorum ben sana.
Evet.
Niye? Tamam mı? otuz miligram vermiştim. Şimdi bunu doksan miligrama çıkaracağım. Niye? Bu diltizem bu damarın genişlemesini sağlar.
Anladım hocam.
Ha. Bir de sana alerji ilacı verdim. Niye? Herhangi bir şeye karşı damarın kasılmasını önlemek için. E onu da kullanacaksın. Ha, oksijen tedavisi alabilirsin. Hiperbarik oksijen alabilirsin. Çok usta ellerde yara tedavisi yaptırabilirsin. Ama sana kalan iş de var. Sigaralı ortama kesin girmeyeceksin. Sana alerji yapan yatak çarşafının deterjanı bile değişecek. Sor.
Anladım.
Hocam e, hastalıkta bir de vücudun kendisine saldırması var ya, o yüzden de bir kolşisin.
Heh. Kolşisin tedavisi verebiliriz, güzel. Kolşisin tedavisi de verebiliriz. Burada kolşisin tedavisi de bu hastaya vereceğiz. Ama acele etme. Bu yaran senin ne kadar sürede iyileşeceğini senin dokuların yavaş yavaş karar verir. Senin tek bakacağın şey dünle bugün arasındaki fark. Dün daha kötüydüm, bugün bir derece daha iyiyim. Hiç hemen mükemmel bacağım eskisi gibi olsun. Yok öyle bir şey.
Yok hocam, beklemiyorum.
Ee, ama o zaman bak acele edip doktorlara gidiyorsun.
Ben acele etmedim hocam.
Hı.
Hocam dedim ki sadece bakın ben altı aydır oksijene giriyorum.
Git. Gerekirse bir altı ay daha gideceksin. Yani bunun tedavisinde normali ben sana söylüyorum.
Hocam şu andan sonra ne yapabilirim ben kendim için?
Durum. İşte hep hastalar bana böyle geliyor. İşler bozulmuş oluyor.
Heh. Ahmet hocam düzelt.
Geliyor şu andan sonra ne yapabiliriz? He Ahmet Hoca düzelt.
Allah'ını seversen.
Tam yine düzeltmeye uğraşacağım. Yine bir, hadi gelin keselim demiyorum ben. Bacağını kesmek en kolayı. Diz altından kes. Bir saatte bu iş bitsin. Çok da güzel protez yapıyorlar. Çok çok iyi oluyorsun. Bir şey demiyorum. Ama kesmek, bir organı kesmek kolay mı ya?
Hocam hiç ben üç gündür ağlıyorum hocam.
Yani bir organı kesmenin, bir organı kesmenin hem bedensel sıkıntısı var, hem maddi ve manevi yönü var, hem psikolojik var.
Hocam ben üç gündür ağlıyorum.
Yani ne zaman kesilir? Hiçbir şansı yok. Bu bacağın durması hastanın vücuduna ve hayatına büyük tehlike yaratıyordur. O zaman ve ağrılarından duramıyordur. Buna rağmen yine kesmeyiz, uğraşırız. Ama durması acil olarak vücudunu zehirliyorsa o zaman bunlar gündeme gelir. Her gittiği adam sana keselim diyor. E öyle tedavi mi olur o zaman? E bu tedavi değil ki. Bu sorundan kaçmak, uğraşmaktan kaçmak. Keselim.
Tamam hocam. Siz ne diyorsunuz?
Öyle yok.
Ben siz ne diyorsunuz? Oraya gidelim.
Tamam, yine başlayacağız.